Tüm meyvelerin kolayca suyunu çıkartır. Üstelik kullanımı o kadar kolaydır ki herhangi bir meyvenin suyunu çıkartmak sadece bir dakikanızı alır. Yanlış duymadınız. Sadece bir dakikada istediğiniz her türlü meyvenin suyunu çıkartabilir, çocuklarınız veya aileniz için yüzde yüz doğal meyve suyu hazırlayabilirsiniz. Üstelik şimdi arayan herkese inanılmaz bir fiyatla gönderiyoruz. Türkiye'nin her yerine güvenli kargoyla gönderiyor, çizilmeden ve kırılmadan güvenle kullanabilirsiniz. Meyve sıkacağıyla işiniz bittikten sonra isterseniz elinizde, isterseniz bulaşık makinesinde de kolayca yıkayabilirsiniz. Hacimli, büyük, çok yer kaplayan meyve suyu sıkacaklarıyla karşılaştırıldığında bizim ürünümüz çok daha küçük ve çok daha pratiktir. Hacimli meyve sıkacaklarına dağ gibi paralar ödemenize gerek yok. İşte size daha küçük ve daha pratik bir ürün. Evde, ofiste, kampta, piknikte, istediğiniz her yerde taze meyvelerin suyunu çıkartarak yüzde yüz doğal meyve suyu içmenin tadını çıkartabilirsiniz. İsterseniz filtre torbasıyla da kullanabilir, suyu tortusundan tamamen ayırabilirsiniz. Ürünümüzün kullanımı o kadar kolaydır ki gencinden yaşlısına kadar herkes kolayca kullanabilir. Tek yapmanız gereken meyvenizi parçalara ayırıp meyve sıkacağının iç haznesine koymak ve ardından kolu bastırmak. Gördünüz mü? İşte bu kadar basit. Kendi meyve suyunu kendi yapmak